Bir hayaline daha kavuşuyor. Değişen ve gelişen dünyaya ayak uyduracak çocukların yetiştirildiği Çınar Çocuk Evimizin birincisi Yeşilova, Tüysüzler ve Yeşilova Çınar Çocuk Evi'nden sonra Tepeköy'de de 3. Çınar Çocuk Evimiz açılacak. Temel atma törenimiz de yarın gerçekleştirilecek. Birinci Yeşilova Çınar Çocuk Evimizde biliyorsunuz ki bir yılı aşkın süredir çocuklar geleceğe güvenle hazırlanıyor. İkinci Çınar Çocuk Evimiz ise Tüysüzler'de açılacak. Çalışmalar da sona gelindi. Çok yakında açılışını gerçekleştireceğiz. Üçüncü Çınar Çocuk Evimiz ise Tepeköy'de açılacak. Temeli atılacak yarın. Şimdi yanımızda Fen İşleri Müdürümüz var, Burak Bey. Burak Bey, burayla ilgili biraz bilgilendirme yapabilir misiniz bize?
Senin de söylediğiniz gibi Yeşilova Çınar Çocuk Evi ve Tüysüzler Çınar Çocuk Evi'nden sonra üçüncü kreşimiz Çınar Çocuk Evimiz olacak olan Tepeköy Mahallesi'ndeki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 350 metrekare alana sahip kreşimizde temel atma törenine hazırlanıyoruz. Beton temel kalıplarımızı çaktık, hazırladık. Şu an donatı işlemlerimiz devam ediyor. Yarın da saat 11 itibariyle beton atmaya başlayacağız. Tüm halkımızı bekleriz. Bu arada dördüncü kreşimiz olan Erenler Mahallesi'nde de çalışmalarımız devam ediyor. Oranın da ihalesini yapmıştık. Şu anda zemin tesviye çalışmaları, kazı çalışmaları yapılıyor. Çok kısa süre içerisinde de Erenler Mahallesi'ndeki kreşimizde de temel atma törenini gerçekleştireceğiz. Burada da yarın çarşamba günü saat 11'de temel atma betonumuz tüm halkımızı bekleriz.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Üçüncü Çınar Çocuk Evimizin İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in söz verdiği gibi 3. Çınar Çocuk Evimizin temeli yarın saat 11'de atılacak. Tüm halkımız davetlidir. Müdürüm, animasyon yok.